Çin Seddi, yıkılan kısımlarıyla beraber sekiz bin sekiz yüz elli kilometre uzunluğunda dünyanın en uzun savunma duvarı olarak bilinmektedir. Yapımı iki bin yıldan uzun süren Çin Seddi'nin yapımında bir milyondan fazla insanın çalıştığı ve on binlerce insanın öldüğü düşünülmektedir. Çin Seddi'nin batı kesiminde bulunan gözetleme kuleleri İpek yolundan geçişlerde güvenliği sağlamak amacıyla kullanılmıştır. Çin Seddi, uzaydan çıplak gözle görülen insan yapımı tek yapıttır diye birçok kez duymuşuzdur. Ancak gerçek şudur ki insan yapımı hiçbir yapıt ne aydan ne de dünyanın çevresinde dolanmakta olan uzay araçlarından çıplak gözle görülemez. Seddin kalınlık ve yüksekliği yer yer değişmektedir. Ayrıca sanılanın aksine Çin Seddi tamamen tuğladan oluşmamaktadır. Bazı yerleri çok zayıf kuvvetsiz maddelerden yapılmıştır. Bunun amacı ise korumak değil, düşmanı yavaşlatmaktır.